Başkanım, ihracatın metalik yıldızları ödül töreni gerçekleştirildi. Sizler de paslanmaz çelikten ev tipi mutfak eşyası kategorisinde O M S markasıyla ödül aldınız. Düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Evet, bu gece ihracatımızı taçlandırdık. Ödül törenimizde iki bin yirmi üçün ihracat ödüllerini takdim ettik. Sayın Bakan Yardımcımız, Tim Başkanımız ve değerli İDDMİB Başkanımızla beraber bizler de firma olarak yapmış olduğumuz ihracatla hem sektöre hem ülkemize katkı sağlamaya devam ediyoruz. Buradaki başarılarımız için önce çalışanlarımıza ve tüm ekibimize teşekkür ediyorum.
Sektör olarak ihracatta geçen yıl yüzde dört virgül yedilik düşüş yaşadığınıza değinmiştiniz. Bu yılki hedefiniz nedir?
Evet, geçen sene iki bin yirmi üç yılında yaşanan deprem sıkıntısı, dünya genelinde daralmalardan kaynaklı yüzde dört nokta yedilik bir düşüş, e, göstermiştik. Bu seneki hedefimiz ise iki bin yirmi ikide yapmış olduğumuz ihracatın tekrardan bir puan üstüne çıkmak, yani üç buçuk milyar dolar seviyelerinin üstüne çıkmayı hedefliyoruz. Bunlarla ilgili de çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Hem İhracatçılar Birliği nezdinde hem kendi derneğimiz EVSİD Derneği ile beraber yapacağımız organizasyonlarda ihracatımızı hep beraber arttırmayı hedefliyoruz.